Selamünaleyküm. Kanalıma abone olun. Instagram adresi verelim mi?
Yok.
Genç Kızılay 16 Oz.
Evet, onu takip edin.
Kaç takipçim var?
20.
20 takipçim mi?
Evet.
Benim şaka mı? Prive story çıktı.
Bir Ali'yi çeksene, Ali Ali Ali.
Oo,
Ne gerek var şimdi? Kocaman Ali'ye bir alkış. Bravo Ali.
Helal be, asılmadın be kral.
Muhammed'e bravo.
Muhammed'e de bravo. Bravo. Şengül ablaya bravo.
Bravo.
Doktora bravo.
Oo. Doktor kimdi?
Emirhan'a bravo.
Şoför abiye kocaman bir alkış. Bravo şoför abi. Diye gönderdim Instagram.
Bugün bana böyle güzel bir yorum geldi.
Yeni başladın herhalde.
Benim
Nergis arkadaşım.
İkinci.
İkinci mi? Menüde bizi ne bekliyor Reyhan Hanım?
Biz de şu an öğrendik.
Yan mı çekeyim?
Araba sallanıyor.
Çok lezzetli görünüyor.
Biraz yemekleri zoom at.
Şu an tavuk pilav da
Salla.
Gel gel. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekiyoruz, kısa vlogu buraya. Koş koş koş.
Hadi ne yapıyorsun?
Bir video alabilir miyiz? Evet, şimdi yürüyoruz. Elimizde meşale. Üstüme bir kız gaz yağı döktü.
Çiçekler açar. İzmir'in dağlarında. Köprünün üzerindeyiz şu anda.
Bekleyelim.
Meşaleleri birbirinize yakabilirsiniz.
Oğlum elimde var ya zaten. Ne?
Aşağı.
Niye?
Yan artık yan.
Benimkiler çok iyi yanıyor ya.
Gel hep beraber gel, el salla, el salla, gel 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 gel. Gel vlog. Neyin, hangi kanala? Senin kanalın ne?
Kanalın adını söyle git.
Evet, bugün Likelayın videoyu, hemen likelayın.
Likelayın videomu.
Adın neydi, soyadın neydi?
Reyyan Nur Güloğlu.
Güloğlu. Şuraya çekemiyor şarjı olmadığı için. Evet, hastanedeki ablalar, nöbetler nasıl gidiyor?
Harika, harika. İzmir'deyiz şu anda.
Amcalara selam. Selam, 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 selam.
Geleceğiz oğlum.
Bilgisayar mühendisleri, okul ne zaman bitiyor hadi?
Bitmiyor.
Okul bitmiyor, biz sürekli çalışıyoruz.
Yarın sabah kütüphanedeyim. Kütüphane.
Avukat abla, boşama davası var mı? Fransızca öğretmenliği okuyup da abi Fransızcası olanlar.
Burayı da çekelim.
Nerede? Aha, Nigger'ların yanında. Gel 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 gel.
Hadi gelin.
Gel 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 gel. Oo gel gel. Come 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 gel gel come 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 come.
Hello.
Hi, oh yeah.
My YouTube channel.
YouTube channel. Ne YouTube channel? Yeah, YouTube channel. Yes. My YouTube channel.
What's your name?
What's your name?
Reyyan.
Gel gel. Hep beraber. Hey! Come on you. Gelin gelin hep beraber, hep beraber. Gel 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 gel. Hep beraber gel gel gel. El sallayalım. Bursa, ver, repeat after me. Bursa Genç Kızılay Osman Gazi. Hey! Osman Gazi. Osman Gazi. Osman Gazi. Osman Gazi. Hey!
İzmir'e bayılıyorum.
Öyle bir sesle çağırıyoruz ki maçlarda olduğu gibi ellerimi kaldıralım, o ile çağıracağız. Ama bütün İzmir'den. Haydi o 1, 2, 3. Murat! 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 Murat Boz! İyi eğlenceler İzmir!
Gözü karaydı, siyahtan kömürdü. Gelemem kendime ya, gelemem kolay kolay. O zaman gel yanımda kal. Geldi bu gece. İzmir. Çok güzelsin. Düet yapıyoruz. Ben başlıyorum. Beni sevmedin ya, o zaman en hayırlısı. Git hadi burada durma. İki insanız biz. Beni sevmedin ya, şu elimi sarmadın ya. O zaman en hayırlısı olsun kırmızı. Ama lütfen kapıyı vurma. Benim ol, sana öfkem maksimum, maksimum, maksimum. Kaç zamandır rüya görmez oldum. Çoktandır yalnız yatsan oldum senden beri.
Ben böyle gidiyorum.
Özledim galiba seni.
Hadi. Gördüğüm gibi değil. Benim sesim çok çıkıyor.
Evet. Üzülme açıdan bu sözleri. Ya Bursa'dan geliyoruz. Konser için Bursa'dan geldik. Bursa'ya geri dönüyoruz.
Üzülerek gidiyoruz.
Üzülerek gidiyoruz. Konser için geldik.
Başını izle.
Galiba seni.
Geçti çok yakmadım.
Galiba seni. Bu yüzden özür dilerim. Bu kadar.
Sitemlerim sen üzülme, acıdan bu sözleri karşımda görürsen.
Haydi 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 haydi. Var gözleri.
Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen yer var. Şimdi burada. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine.